Aynı tutkuyu paylaşan iki dost, Emre ve Karayel. Emre, Karayel'in üzerine titrer.
Geldim, geldim.
Kendi elleriyle besler.
Aferin, aferin.
En iyi antrenörlerle çalıştırır. En iyi jokeylerle yarıştırır. Karayel'in kıymetini en iyi Emre bilir. Emre gibi bir yarışseverin kıymetini de en iyi hipodromcom bilir.
At yarışı tutkusu hipodrom.com'da yaşanır. Nokta.
At yarışı burada oynanır.
Değerli Padok programı izleyicileri, herkese iyi akşamlar diliyoruz. Evet, bugün Kocaeli programıyla günü açacağız. Ardından Ankara programıyla karşınızda olacağız. Kocaeli programında sevgili Arda Acar bizlerle birlikte olacak. Arda, hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Sıcaklar biraz daha azalınca artık İzmir'de daha iyi olmaya başladık. <laughs> Adana'yı bilmiyorum.
Henüz Adana'da azalmadı. <laughs> Henüz azalmadı. İnan şu anki bulunduğum yerde de şöyle bir sıcak ortamdan yayın sağlıyorum. Yayınımız da sıcak geçsin inşallah.
Evet.
Evet, Kocaeli'nde 8 koşulu bir program var. Çift altılı izleyeceğiz. Nasıl bir program bizlere bekliyor Arda?
Evet abi, Kocaeli'nde son haftalarda 8 koşulu programla karşı karşıyayız. Zevkli güzel bir program var. 2-6 içerisinde de ben şablonumu güveniyorum. Hani 2-6'da da bir tek adayım olacak. O tek adayı üzerine oyunumu kurdum. Umarım bizi izleyen yarışseverlere de elimizden geldiğince fayda sağlarız. Kocaeli sonuçta basit dediğimiz programlar burada çok yüksek ikramiye gidebiliyor. Ters sonuçlar çıkabiliyor.
Kesinlikle.
Kocaeli'nde hazırlıklı olmak lazım diyelim.
O zaman vakit kaybetmeyelim. Ben programı şöyle bir ekrana alayım. Yoruma da başlayalım seninle. Evet. Evet değerli izleyenlerimiz, Kocaeli programını an itibariyle değerlendirmeye başlıyoruz. Saatlerimiz 17.45'e gösterdiğinde bir maiden mücadeleli güne başlayacağız. 3 yaşlı Arap atları 1400 metre mesafede performanslarını sergileyecekler. Koşuya baktığımız zaman 11 isim deklare olmuş durumda. 2 Diyarlı Delibaş ve 10 Huysuz Kıvılcım Ozan Tanyiğit ekürüsünü temsilen bu koşuya katılacaklar. Evet Arda, mikrofon sende, kalem kağıt bizde.
Evet abi, Maiden yarışla başlıyor Kocaeli'nde birinci koşu 3 yaşlı Araplara mahsus. Benim burada ufak kurguları bir tek adayım olacak kupon küçültmek isteyenlere, ekonomik oyunculara. O isim de 9 numaralı Ulu Beden. Zaten son iki yarışında da aslında benim kendi kuponumda da yalnız başına bırakmıştım.
Biraz yarışlara arka arkaya gelmişti bu ismin. 26 günlük bir araya gitmiş, arasından da iyi hazırlıklarla geliyor. Yani bir türlü sahaya bence kalitesini yansıtamayan, bence potansiyelini yansıtamayan bir isim olduğunu düşünüyorum. Yani Büyük Magellan gibi bir isimle anne baba bir kardeş olan bir safkan ki Büyük Magellan da İstanbul'da gayet iyi yarışlar sergileyen bir isim. Torhan Tay'la da anneden kardeş olan bir isim Ulu Beden. O isim de zaten Torhan Tay'da gayet güzel yarışlara imza atan bir safkan. 26 günlük arasından fena olmayan hazırlıklarla geliyor. Görkem Özçelik de zaten safkanı çok yakından tanıyor. Son 3 yarışını birlikte yapmışlardı. Eğer ufak bir kurgu yapıyorsak ekonomik oyuncular 9 numaralı Ulu Beden'i yalnız başına bırakabilirler. İlk altılıya o şekilde başlayabilirler. Geniş kuyumcular rakip yazacaksa 3 numaralı Heybetli ile başlayalım. Son yarışlarındaki performansı gayet iyi. Formunda artış var. Son yarışındaki 60 olduğu düzlük üzerindeki sprintini çok beğenmiştim. Açıkçası kum piste dönünce bu safkan daha iyi, etkili koşmaya başladığını düşünüyorum Heybetli'nin. Eğer rakip yazıyorsak Heybetli ile başlayabiliriz. 5 numaralı Kaz Efes'i kum piste ilk kez çıkacak bir gümbür gümbür temsilcisi. Annesine baktığımızda Kaz Dağı Güzeli'ni görüyoruz ki yani Kaz Dağı Güzeli de İzmir'de başarılı şekilde performans gösteren bir kısraktı. İyi de bir orijini var. Ben kaba kum pistte etkili koşmasını bekliyorum. Kaz Dağı Efesi'ni geniş oynayanlarla ikinci sıradan rakip önereceğim. Ve son olarak da bugün hem dilbağ takısı alıp hem de kapalı gözlük takısı alacak olan ve ilk kez kaba kum pistte çıkacak 4 numaralı Kara Onur diyerek ben şablonumu ilk koşu üzerinde sonlandıracağım. Sıralamamda 9 Ulu Beden Taksim 3, 5, 4 şeklinde.
Evet, 9 numaralı Ulu Beden'le başladı ki dileyen bu ismi yalnız başına bırakabilir dedi Arda. Nedenli güvendiğinde altını çizmiş oldu bu vurgu ile. Ekonomik kurgularda da tek başına bırakabiliriz dedi. Rakip hanesinde ilk önerdiği isim 3 numaralı Heybetli oldu, ardından 5 numaralı Kaz Dağ Efesi ve 4 numaralı Kara Onur ile yorumunu sonlandırmış oldu. Ben açıkçası 3 numaralı Heybetli tarafındayım. Özellikle son koşusunda 1200 metre mesafeyi 1.24'lerin içerisine kadar düşürmesi ve yarışı da adeta fotofinişte kaybetmesi genel anlamda performansın iyi olduğunu gösteriyor. Artık yeterli pişkinliğe ulaştığını düşünüyorum. Yani Heybetli bende bir adım daha önde. Sen de belirttiğin gibi 9 numara Ulu Beden bence rakip hanesinde dilersek yazabileceğimiz bir isimdir. Günün ikinci koşusuna geçiyorum. Saatlerimiz 18.30 gösterdiğinde şartlı 3 mücadele izleyeceğiz. 4 ve yukarı Arap atları 1400 metre mesafede performanslarını sergileyecekler. Koşuda 9 isim var. Zorlu bir mücadele gibi görünüyor ama bakalım Arda bize nasıl kolaylaştıracak koşuyu.
Evet, zorlu bir yarış abi. 9 safkan Araplara ait bir yarış. Ben burada 4 numaralı Gobak Kayra ile başlayacağım. Öncelikle sevgili İsa Evren'e ve Hakan Çakma iki değerli abime de bol şanslar diliyorum. Ya 4 numaralı Gobak Kayra 70 günlük bir arasından girecek. Fakat çok iyi durumda, son yapmış olduğu galoplarla birlikte yani eksiksiz şekilde idmanda olan bir isim. Yani sıkıntılarla boğuşan bir safkan. Eğer sıkıntıları olmasa gerçekten Gobak Kayra en az kısa vade derecede izleyebileceğimiz bir isim Gobak Kayra.
Kesinlikle.
Bugün içerisinde iyi hazırlıklarla geliyor. Sıkıntılarından kurtulduğunu biliyorum. 70 günlük arasından ben açıkçası dinçlikle birlikte etkili bir yarış performansı ortaya koymasını beklediğim isim olacak. 4 numaralı Gobak Kayra'yı ben ilk sıraya aldım. Rakip noktasında 3 numaralı Hızlı Emel'le devam edebiliriz. Arasından sonra bir yarış gördü Hızlı Emel. Nefes açtı. Yani yeri geldiğinde Bursa'da, İzmir'de erkek rakiplerinin yanında bile kuvvetli rakiplerinin yanında çok etkili performanslar ortaya koyan bir isim. Gördüğü yarışla birlikte Hızlı Emel'i ben ikinci sıradan değerlendireceğim. 8 numaralı Yener Sultan, yani grubun çok kaliteli bir ismi. Zaten handikap puanından da anlaşılacağı üzere 104 handikap puanına ulaşmış bir safkan. Sadece aklımdaki soru işareti 8 aylık bir arasından sonra Ankara'da geçen hafta bir yarış görmüştü. 12 gün sonra bu yarışa gelip Kocaeli'nde yarışacak olması acaba performansına etki eder mi diye düşüncesindeyim. Fakat kalitesini bile koşsa bu grubu geçebilecek potansiyelde olan isim Yener Sultan. Sonrası için 7 numaralı Şahsekin diyeceğim. Son yarışında bu safkana göz koruyucu takı ilavesi ilave edilmişti. Uzun mesafeyle çıkmıştı. Fakat bence göz koruyucu takı ilavesini çok yadırgadı. Yani çok fazla yarış yapmadı diyebilirim. Zaten ilgilileri de bugün bu takıyı çıkartarak tekrardan mücadele edecek. Muhammed Mir Bilgin Dairesi'nde ben şans verdim. Ve son olarak da sürpriz hanesinde son yarışlarını beğendiğim 2 numaralı Rigel'e de çarpı atabiliriz. Zorlu bir yarış. Ben biraz kalabalık geçtim ve sürpriz aradım. Sıralamamda 4, 3, 8, 7 ve 2 şeklinde olacak abi.
Evet, Arda da bu koşunun zorlu olduğunu belirtti. Toplamda bizlere 5 isim önerdi. İlk sıraya 70 günlük aradan dönecek olan 4 numaralı Gobak Kayra'yı yerleştirdik. Yarın cazip oranında izleyebileceğimiz bir isimdir. 3 numaralı Hızlı Emel'le devam etti. Ardından 8 numaralı Yener Sultan'ı bizlere işaret etti. Sonrasında 7 numaralı Şahsekin ve son yarışlarını beğendiğim 2 numaralı Rigel dedi. Rakamsal sıralamasını tekrar etmem gerekirse 4, 3, 8, 7 ve 2 bu koşu özelinde önerdiği sıralama oldu. Ben de 4 numaralı Gobak Kayra tarafındayım. Yarışın biraz daha böyle süratli gideceğine emin olsam Gobak Kayra için çok farklı yorumlar da yapabilirdim. Evet, 70 günlük arası var ama inanılmaz işlerle geliyor. Mükemmel bir dönüş yapmasını bekliyorum. Yarın bu koşu üzerinde bana göre 4 numaralı Gobak Kayra birinci, ikinci olur. Bu yorumda benden gelsin. Ekibe de bol şanslar diliyorum.
Evet, saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde günün 3. koşusunu izleyeceğiz. Yani ikinci altılı ganyanında başlangıç heyecanlı olacak. Şartlı 4 mücadeleyle başlıyoruz. İkinci altılı ganyana 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre mesafede performanslarını sergileyecekler. Koşuda 11 isim deklare olmuş durumda. Bakalım ikinci altılı ganyan heyecanlı nasıl başlıyoruz? Sevgili Arda, mikrofon sende, kalem kağıt bizde.
Evet abi, ikinci altılı Ganyan'a ben 4 isimle başlayacağım açıkçası. İlk önereceğim isim de 4 numaralı Serasker olacak. Yani benim çok beğendiğim bir safkan, potansiyeline inandığım, güvendiğim bir isim. Zaten eşkalli bir safkan. Bir arası vardı, ufak bir ara vermişti. Arasından sonra 22'sinde Ağustos'un 22'sinde bir yarış gördü şart 4'te. Mehmet Kaya ile birlikte üçüncülük elde etmişti. Bugün yine 25 günlük bir kısa bir dinlenme sürecinden geldiğini görüyoruz. Muhammed Mirbilgin deklaresi var. Son galobunu da ben gayet beğendim. Muhammed Mirbilgin de zaten safkanı yakinen tanıyan bir isim. Yani startta çok oyalanmazsa, Serasker'in öyle bir problemi var. Bazen startta çok oyalanıyor, bazen starttan çok geç çıkıyor, ağır alıyor, düzlükte yetiştiremiyor. Eğer startta çok oyalanmazsa, sağlıklı bir start alırsa, düzlükteki sprintini iyi ayarladığı takdirde 4 numaralı Serasker bence fotoyu geçmeye çok yakın. Ben kendisini ilk sıraya aldım. Rakip noktasında 7 numaralı Edgar diyeceğim. Edgar 5 yaşında olmasına rağmen hayatı boyunca daha hiç kabakum pistte adım atmayan bir safkan ki İstanbul dışına da hiç çıkmamıştı. Eğer ki ben kabakum pistte koşacağım derse bu gibi rakipler yanında gerçekten hakimiyetini ve potansiyelini hissettirecek bir safkan. İlk kez de ters piste çıkıyor. Yani İstanbul'da kısa vade yarışlarda, grup yarışlarında çok sert rakiplerin yanında mücadele eden bir safkandan bahsediyoruz. Dediğim gibi eğer kabakum yadırgamazsa 7 numaralı Edgar kesinlikle iddialı olacaktır. 5 numaralı Wild Danger diyeceğim. Kadir Tokocalı zaten bu safkanı gayet yakından tanıyor. Bu isim de kısa bir aradan geliyor. El değişikliği olmuştu. Son yarışları da yani fena derecede değil. Açıkçası kendime ön taraftan sigorta isim aldım. 4-5 numaralı White Danger'la 3. sıradan önereceğim. Ve son sıradan da gördüğü yarışlarıyla birlikte yeterli pişkinliğe ulaşan yine benim beğendiğim bir isim ve takibimde olan safkan 8 numaralı Winner Devil'de ben açıkçası geriye atamadım. Bu koşu içinde sıralamam ayrımsız şekilde 4, 7, 5 ve 8 şeklinde olacak.
Evet Arda, bu koşu özelinde yorumlarında 4 numaralı Serasker'le başladı ki Serasker bir Gio Ponti temsilcisi. Gio Ponti'nin yavrularına baktığımız zaman sanırım hepimizin hayran olduğu, birçoğumuzun hayran olduğu, öyle belirteyim. Long Runner gibi bir şampiyonun da babası, mükemmel bir kan hattına sahip 4 numaralı Serasker'in kazanmasını bekliyorum. Favori hanesine vereceğim dedi. Eksik kaldığı yerde devreye ilk girecek isim 7 numaralı Edgar'dan bahsetti ki Edgar bu koşu ile birlikte yarış hayatında ilk defa kum piste çıkacak ve ilk defa İstanbul dışında start alacak. Eğer ki pisti yadırgamazsa kalitesini ortaya koyabilir dedi. Ardından 5 numaralı Wild Danger'dan bahsetti ve sonrasında da 8 numaralı Winner Devil özellikle görmüş olduğu yarışların ardından yeterli kondisyona ulaşması durumunda bu koşu özelinde etkili koşmasını bekledim. Bir diğer isim dedi. 4, 7, 5 ve 8 sevgili Arda Acar'ın bu koşu özelindeki sıralaması. Geçiyoruz günün 4. koşusuna. Saatlerimiz 19.30 gösterdiğinde handikap 16 mücadele izleyeceğiz. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafede performanslarını sergileyecekler. Evet, toplamda 12 isim deklare olmuş durumda. Evet Arda, sendeyiz.
Abi ben bu koşuda 7 numaralı Dehlin'le başlayacağım. Dehlin'in ben son yapmış olduğu yarış performansını açıkçası çok beğendim. Startla birlikte almış olduğu liderliği açık son 200'e kadar sürdürmüştü. Fakat arkadan gelen Last Word son 200'de kendisini yakaladı ve düzlükte hakim olunca koşudan ikincilik ile ayrılmıştı. O gün için Last Word'a Muhammed Mili Bilgin binmişti. Bugün Dehlin'de Muhammed Mili Bilgin'i görüyoruz. Ben potansiyelini ve kalitesini çok beğendiğim bir isim. 7 numaralı Dehlin'de ben 21 günlük arasından gelecek olsa da ben ilk sıradan şans verdim. Rakip noktasında bakacak olursak ikinci sıradan benim şans verdiğim isim 1 numaralı Excellence olacak. Excellence bu tip gruplarda her zaman kendisinden söz ettirecek bir isim. Zaten Hişman Çizik'te kendisini yakından tanıyor. Özellikle Adana'da birlikte yarışmış oldukları yarışlar vardı. Ağır kiloyu da kaldırabilen bir safkan.
Arda, sesimi duyuyor musun? Sesin gitti.
Etkili performanslar zaten ortaya koyan bir isim. Kalitesinde beğendiğim bir safkan. Son yarışında da 1500 metre mesafede Ankara'da bir dördüncülük elde etmişti. Sert grupta diyebileceğim Froster, Black Pablo, Heat River arkasında. Ben 13 Army'ye de şans verdim. Sonrası için 2 numaralı Parisli son yapmış olduğu yarışlar zaten nedenli olduğu ortada. Kısrak çok formda. Akın Sözen de zaten kendisini tanıyor. Paris'te de grupta iddialı olacaktır. 4 numaralı Lupelian son yarışını güzel bir şekilde kazanmıştı. Bir aylık bir araya gitmişti. Grup 2 Beyoğlu koşusundan sonra bir dinlenme sürecine götürülmüştü ki son yarışında tekrardan kapalı gözlük takısı çıkartılmıştı bu ismin. Yine gözlük takısı olmadan koşacak. Mehmet Kaya idaresinde Lupelian'da yazdım ve son olarak da burada takibimde olan kötü bir safkan olmadığını inandığım 3 numaralı Luceras'a şans vereceğim. İlk kez Kabakum piste çıkacak. Çok sert gruplarda mücadele etti.
3 numaralı Luceres eğer ben kum pist yapacağım derse, ters pistte yapacağım derse kesinlikle ve kesinlikle bu grupta çok çok iddialı olacak, yabana atılmayacak bir safkan olduğunu düşünüyorum. Sıralamamda 7, 1, 6, 2 ve 4, 3 şeklinde olacak abi.
Evet, toplamda 6 isim önerdi. Arda 7 numaralı Dehlin'le başla, 1 numaralı Excellence'la devam etti. Ardından 6 numaralı Orange Army dedi. Sonrasında 2 numaralı Paris'te bir Keleş ekürüsünün yetiştirmesi. Çok formda maşallah. 4 numaralı Lupelian ve 3 numaralı Luceris'la yorumunu sonlandırdı. 7, 1, 6, 2, 4 ve 3 sıralaması oldu sevgili Arda'nın. 5. koşuya geçiyoruz. Saatlerimiz 20.00 gösterdiğinde Kocaeli Üniversitesi koşusu izleyeceğiz. Kısa vade 6 mücadele. 2 yaşlı İngilizler 1500 metre mesafede performanslarını sergileyecekler. Koşuda 8 isim var. Bakalım Arda'da kaç isim var?
Benim ikinci altılıda en çok güvendiğim safkan burada olacak. Yalnız başına bırakacağım isim burada. O isim de 5. koşuya geldiğimizde 3 numaralı Tenyus Khan olacak. Her iki altılı özelinde en çok güvendiğim isim. Son yarışını zaten kazanıp gelen bir safkan ki zaten kalitesini ve eşkalini çok çok beğendiğim bir isim. Tenyus Winner'la zaten anneden kardeş olan bir safkan. Son yarışını Akın Sözen İdaresi'nde kazanmıştı. O gün için bir vermişti bu safkanda. Start mahalline kadar gözlük takısı, kulaklık takısı liderliği almıştı. Koşunun gidişatını ikilerde üçlerde takip edip düzlükteki arttırdığı ataklarıyla kazanmıştı. Yine idman pistinde çok iyi gözüküyor. Yine Akın Sözen deklaresi var. Ben uygun grupta 3 numaralı Tenyus Khan'ın potansiyelli bir isim olduğunu düşünerek de uygun grupta yalnız başına bırakıyorum. Her iki altılı özelinde de en çok güvendiğim safkan olacak.
Evet, burada bir ismi yalnız başına bıraktı. O da 3 numara Tenyus Kaan oldu ki her iki altılıya denk gelen bu mücadelede en güvendiğim isim dedi. 3 numara Tenyus Kaan'ı bizlere rakipsiz olarak önermiş oldu sevgili Arda. Geçelim günün 6. koşusuna. 1. altılıyı sonlandırıyoruz dostlar. Saatlerimiz 20.30'u gösterdi. Şartlı 5 mücadele izleyeceğiz. 4 ve yukarı Arap atları 1500 metre mesafede performanslarını sergileyecekler. Evet Arda, koşuda 9 isim var. Sende kaç isim var?
4+2 şeklinde ben bir yorum yapacağım abi. İlk önereceğim isim burada 3 numaralı Belki Sana olacak. Gördüğü yarışlardan sonra istenilen artık nefes düzeyine, kondisyon düzeyine geldiğini düşünüyorum ki kısa bir ara vermişti 2 aylık kadar. Zaten daha sert rakiplerinin yanında da etkili performans gösteren bir kısraktı. Bugün de hemcinslerin yanında bence çok şanslı. Ben 3 numaralı Belki Sana'ya ilk sıradan şans vereceğim.
Rakip noktasında 5 numaralı Toprak Tutkusu. Son yarışında bu safkana bir Dilba takısı denenmişti. Geçmişte Dilba takısıyla yapmış olduğu çok etkili yarışlar vardı. Fakat bu sefer bu safkana Dilba takısı yapılınca çok fazla açıkçası yarışla alakalı performans göstermedi. Çok yadırgadığını düşünüyorum. Performansına iyi gelmedi. Bugün Dilba takısı tekrardan çıkıyor. 5 numaralı Toprak Tutkusu'nun ben kalitesine de inanıyorum. 2 aylık da bir arası vardı. Bugün gördüğü yarışla birlikte ben Toprak Tutkusu'na ikinci sıradan şans vereceğim. 1 numaralı Yekgülüm grubun kaliteli ismi olan bir safkan. 159 günlük bir arası var. Fena olmayan hazırlıklarla geliyor. Tatminkar performans, tatminkar idman pisti hazırlıklarıyla geliyor. Zaten kısa vade mücadelelerde de etkili performans yaratan bir kısraktı. Bugün de eğer ben koşacağım derse, arasından hissetmezse ben dinçlik ile birlikte Yekgülüm'den iyi bir performans bekliyorum. Ve ekonomik oyunculara son sıradan önereceğim isim de 7 numaralı Tumbul Nazlı olacak. Geniş oynayanlara 2 ilave daha ismim var. Onlardan ilki 4 numaralı Çam Sakızı, Bekir Mert Mırık ile birlikte zaten çok uyumlu yapmış olduğu yarışlarla birlikte de zaten formda bir kısrak Çam Sakızı. Eğer geniş kupon oynarsak Çam Sakızı'nı kesinlikle yazalım. Ve son sıradan da ben buranın sigorta ismi olduğunu düşündüğüm 22 günlük aradan gelecek olsa da 6 numaralı Mehir ablaya da geniş oyunlarda bir çarpı atalım. Sıralamam da bu koşu için 3, 5, 1, 7, geniş oynayanlara 4 ve 6 şeklinde olacak.
Evet, bu koşuyu kalabalık geçti. Arda 3, 5, 1, 7 sıralamasını önerdikten sonra bir çizgi çekti. 4 ve 6 numaralı safkanları önerdi. Rakamsal sıralamasını tekrar ediyorum. 3, 5, 1, 7 çizgi 4 ve 6 oldu. Birinci altılıyı sonlandırdığımız bu mücadelede. Evet, 7. koşudayız. Saatlerimiz 21.00 gösterdiğinde handikap 14 mücadele edeceğiz. 3 yaşlı Arap atları 1200 metre mesafede performanslarını sergileyecekler. Evet Arda, sendeyiz.
Evet, yine zevkli geçecek bir mücadele. Benim burada ilk önereceğim isim potansiyeline ve ileride de bence iyi işlere imza atacak olan 1 numaralı Hasaybetli ile başlayacağım. Son yapmış olduğu yarıştan önce 3 aylık bir araya gitmişti. Zaten 3 aylık arasından önce de Bursa'da 1300 metre mesafede çim pistte Maiden'dan çıkmıştı. O yarışından sonra 3 aylık arası vardı. İlk kez çıkmış olduğu Kocaeli kum pistinde gayet güzel bir yarış ortaya koyarak şartlı 3 grupta kazanmasını bilmişti. O gün içinde zaten çok iyi hazırlıklarla geliyordu. Selim İpek kendisi çalıştırmıştı ve Selim İpek idaresinde kazanmayı bilmişti. Ben bu safkanın ilerisi içinde potansiyelli olduğunu düşünüyorum. İyi bir isim. Fatiha temsilcisi. Ben Hasaybetli'yi ilk sıraya aldım. İkinci sıradan 4 numaralı Sakız Adası'nı önereceğim. Sakız Adası ilk yarışında yapar yapmaz meydana çıkan bir isim. Bir sonraki yarışında bir beşincilik elde etmişti. Meydandan Sonraki ilk yarışında biraz sert grupta koştuğunu düşünüyorum açıkçası. Esengür, Miray abla, Yenal gibi safkanlarla birlikte mücadele etmişti. 19 günlük bir arası var. 4 numaralı Sakız Adası. Ben arasının da iyi geldiğini düşünerek daha iyi rakipler yanında bence iddialı olacaktır. İkinci sıradan şans tanıyacağım. 2 numaralı Akgün'a son yarışlarına bakıp da bence yazmamazlık yapmayalım. Bu isim de iyi bir safkan. Son yarışları sert gruplardaydı. Kısa vadeydi. Son yarışı Kocaeli'nde. Yine baktığımızda İstanbul'da şartlı 5, şartlı 4'lerde sentetik pistte mücadele etmişti. Bugün handikap 14'e geliyor bu isim. Kesinlikle dışarıya bırakmayalım. Bence bugün için iyi bir performans gösterip çıkış yarışı gelecektir. 5 numaralı Baba Enis. Bu ismin de son yarışı yine biraz daha sert gruptaydı. Şartlı 5'te mücadele etmişti Bursa Çim pistinde. Efe Korkmaz zaten aprantisi, bu ismi yakından tanıyor. Kendisini çalıştırdığı bir safkan. İyi bir isim. Ben bu safkanı beğeniyorum açıkçası. Yine bu safkan handikap 14'te kesinlikle iddialı olacaktır. Kazandıktan sonra sert gruba götürüldü bir anda. 50,5 kilo sikletiyle etkili performans ortaya koyacaktır. Bu 4 isim bende önde. Geniş oynayanlara bir ilave ismi olacak. İlk defa bugün için kaba kum piste çıkacak olan 3 numaralı Beroş'a da bence çarpı atmakta fayda var diyelim. Sıralamamda 1, 4, 2, 5 geniş oynayanlara da 3 numaralı Beroş ilave ismi olacak.
Evet, toplamda 5 isim önerisi geldi. Ardından 1 numaralı Hasheybetli ile başladı ki son iki yarışını kazanan bir isim Hasheybetli. Ardından 4 numaralı Sakız Adası'nı işaret etti. O da ilk şartlı bir mücadelesini kazandıktan sonra bir sonraki yarışı sert grup olmuştu. Bugün daha uygun grupta start alıyor dedi ki kapalı gözlük ilavesi de Safkan'a ekstra bir performans sergileyebilir. Ekibe başarılar dileyelim. 2 numaralı Akgün ile devam edip 5 numaralı Baran Reis, Baba Enis dedi. Ardından 3 numaralı Beroş'u son sırada bizlere önerdi. 1, 4, 2, 5 ve 3 Arda'nın bu koşu özelindeki sıralaması oldu. Geçiyoruz kapanış koşusuna. Saatlerimiz 21.30 gösterdiğinde Maiden mücadele izleyeceğiz. 3 yaşlı Arap atları 1400 metre mesafede performanslarını sergileyecekler. Koşuda 12 isim var. Bakalım Arda'da kaç isim var?
İkinci altılı üzerinde ekonomik oyunculara benim bir alternatif banko adayım olacak burada. O isim de 5 numaralı Gümbürşah. Gümbürşah'ın ben kalitesine ve potansiyeline inandığım bir safkan Gümbürşah. Son yarışında bir arası vardı. 3 aylık bir arası vardı. İstanbul'da bu isim bir yarış görmüştü. İyi de grupta görmüştü ki o gün için bir Dilbağ takısı ile mücadele etmişti. Ben çok yadırgadığını düşünüyorum. Çok sertlik yapmıştı o gün için Gümbürşah. Sonraki çıkmış olduğu bir sonraki yarışında da 3 aylık arasından dönmesine rağmen iyi ve etkili bir performans ortaya koymuştu. Müslüm Çelik binmişti o gün için. Bugün Akın Sözen deklaresi görüyoruz Gümbürşah'ta. Ben çok fazlaca Maiden'da kalacağını düşünmüyorum ve Gümbürşah ufak oyunculara, ekonomik oyunculara alternatif banko adayı öneriyorum. İlk sıradan değerlendirebilirler. Eğer rakip noktasına geniş oyuncular Safkan yazacaksa 7 numaralı Tabip Bey'le başlayabiliriz. Bugün kapalı gözlük takısını alarak da koşacak ve Dilbağ takısıyla birlikte koşacak. İki takı ilavesiyle birlikte start alacak bu isim. Ben kötü bir safkan olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Zaten Tabip ile anne baba bir kardeş olan bir safkan 7 numaralı Tabip Bey. Bugün de Mustafa Çiçek deklaresi var. 17 günlük bir arasından gelecek. Fena olmayan hazırlıklarla geliyor. Tabip Bey'e ben geniş kurgularda ilk şansı vereceğim. Sonrası için 3 numaralı Dinçalp, yani orijini çok beğendiğim bir isim. Ateş Topu Özgünen çaprazlamasını görüyoruz. Kaliteli bir safkan. Son yarışında da zaten sonlarda hep etkili gelen bir isimdi 3 numaralı Dinçalp. Ben bugün Dinçalp'e de şans vereceğim. 10 numaralı Avrenli son yarışında düzlük üzerinde çok etkili gelmesine rağmen o bir türlü istediği şekilde ayak değişikliğini yapamadı ve etkili sprinte kalkamadı. Bence iyi bir isim Avrenli. Kaliteli bir safkan. Bursa'daki son yarışından önce İstanbul'da kapanmalara maruz kalmıştı. Startta sıkıntı yaşamıştı. Ona rağmen yine İstanbul'da da fena olmayan performans göstermişti. Bugün bence Avrenli uygun grupta şanslı olacaktır. Ve son sıradan da son yarışları tabelada olan ve bir önceki koşusunu Hişman Çizik İdaresi'nde Bursa'dan ikincilik ile ayrılan son anda 2 numaralı Semendin onunla da rakip noktasında bence çarpı atabiliriz. Sıralamam bu koşuda 5 numaralı Gümbürşah ekonomik oyunculara alternatif tek adayım olup 7, 3, 10 ve 2 geniş oyunculara ilave isim olacak.
Evet, toplamda 5 isimle günün kapanışını yaptı. Arda 5 numara Gümbürşah'la başladı. Ayağına seri isim favori adayım dedi. Ardından 7 numaralı Tabip Bey'le devam etti. Sonrasında 3 numaralı Dinçalp, 10 numaralı Arvenli ve 2 numaralı Semen oğluyla yorumlarını sonlandırdı. Ben bir isim önereceğim. Yeri olanlar Arda'nın şablonuna 1 numaralı Rüzgar Su ilave etsinler ki son yarışını 1200 metrede 1.23 içerisinde bitirdi. Ben Mehmet Kaya'nın bir kez daha tercihiyle şanslı koşacağına inanıyorum. Benim favori adayım 1 numaralı Rüzgar Su bu koşu özelinde. Evet Arda, soft bir yayın oldu. Teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu. Şans bizden yana olsun. Sana teşekkür ediyorum.
Evet.
Biz şimdi hemen Ankara tarafına geçeceğiz.
Sağ olun.
İzleyenlerimize de teşekkür ediyorum. Bir yere ayrılmasınlar. Ankara yayında görüşmek üzere diyorum. Herkese bol şanslar. Herkese iyi akşamlar.
Aynı tutkuyu paylaşan iki dost, Emre ve Karayel. Emre, Karayel'in üzerine titrer.
Geldim, geldim.
Kendi elleriyle besler.
Aferin, aferin Ata.
En iyi antrenörlerle çalıştırır. En iyi jokeylerle yarıştırır. Karayel'in kıymetini en iyi Emre bilir. Emre gibi bir yarışseverin kıymetini de en iyi hipodrom.com bilir.
At yarışı tutkusu hipodrom.com'da yaşanır. Nokta.
At yarışı bu.